Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hafta sonu kahvaltılarınız için enfes bir börek tarifim var. Böyle pastanelerde satılan çıtır çıtır el açması böreği evinizde hazırlayacaksınız. Evet, çıtır çıtır bir börek hazır yufkadan hazırladım. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. İlk olarak böreğimizin iç harcını hazırlayacağız. Çekirdeklerini çıkarıp küçük küçük doğramış olduğum bir tabak zeytinim var. İçerisine bir kase peynir bırakıyorum. Rendelenmiş peynir. İster kaşar peyniri kullanın, ister mozzarella, ister dil peyniri veya beyaz peynir olabilir. Elinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Evet, zeytin ve peyniri güzelce şöyle bir harmanlayalım. İçerisine hiç baharat bırakmadım ama arzu edenler isterse biraz kırmızı biber, biraz da böyle kekik serpebilir. Tamamen damak tadınıza göre lütfen bu ayarlamayı yapın. Evet, iç harcım hazır. Kenara alıyorum ve sosumu hazırlamaya başlıyorum. Sosum size tanıdık gelecektir. Daha önce pileli börek tarifinde kullanmıştım. Defalarca denemiş ve memnun kalmıştınız. Evet, kasemin içerisine 2 yumurtayı aldım. Çatal ile çırpıyorum. Üzerine 1 su bardağı soda, yani 1 şişe, yarım su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağını aldım. Çatalla şöyle bir çırptıktan sonra üzerine biraz tuz serpiştiriyorum. Parmak ucuyla serpiştirmeniz yeterli. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum ve sosumuz hazır. Sosumuz da hazır olduğuna göre artık böreğimi yapmaya geçebilirim. Şimdi yufkamın bir tanesini hemen masamın üzerine serdim ve hazırlamış olduğum sostan fırçayla bakın üzerine serpiştiriyorum. Daha sonra fırçayla her tarafına gelecek şekilde yaymaya çalışıyorum ama gelmese de sıkıntı değil. Çünkü bu ilk yufka ve yufkam oldukça ince, yırtılmasını da istemiyorum. Şimdi ikinci yufkayı üzerine seriyorum. Maalesef görmüş olduğunuz şekilde paketten bu şekilde çıktı ama hiç problem değil. Tabii ki yufkayı değerlendiriyoruz. Hemen bakın ilk yufkam sağlam olduğu için bölük pörçük de olsa ikinci yufkayı üzerine yerleştiriyorum. Bu aşamayı özellikle gösteriyorum arkadaşlar. Oldu ki siz de aldığınız paket yufkayı eve geldiniz ve böyle bir manzarayla karşılaştınız. Bu şekilde böreğinizi hazırlayabilirsiniz. Yufkam baklava yufkasına çok benziyor ama baklava yufkası değil. Hatta baklava yufkasından bir tık daha kalın. Evet, tekrardan üzerine sos serpiştiriyorum ve fırçayla dikkatli bir şekilde üzerine sürüyorum. Son yufkamı da üzerine bırakıyorum. Tekrar üzerine sos süreceğim. Eğer baklava yufkasından hazırlayacak olursanız 4 kattan yapmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi benimki baklava yufkasından bir tık daha kalın. Üçüncü yufkamın üzerine sosumdan bol bol sürdüm. Şimdi uç kısmına hazırlamış olduğum iç harcımı yerleştiriyorum. Yerleştirmiş olduğum harcı şöyle parmak uçlarımla düzeltiyorum. Daha sonra önce harcımın üzerini kapatıyorum ve rulo şeklinde sarıyorum. Çok gevşek sarmayalım. Çok da sıkarak da yufkayı lütfen yırtmayalım.
Bu yöntemle böyle kat kat böreklerimiz olmuş olacak. Şimdi istemiş olduğunuz büyüklükte dilimleri tabii ki kesebilirsiniz. Ben şöyle makasla hemen iki kesik atıyorum. Bunu isterseniz bıçakla da yapabilirsiniz ama böyle daha pratik oluyor. Evet, kesmiş olduğum dilimin böyle iç katlarını size göstermek istiyorum. Evet, şimdi kenara alıyorum ve böreğimi yapmaya devam ediyorum. Son bir defa daha göstermek istiyorum. Yufkamın bir tanesini masamın üzerine serdim. Sostan şöyle bir gezdiriyorum. Daha sonra fırçayla götürebildiğim kadar sosu yufkaya dağıtmaya çalışacağım. Dediğim gibi ilk yufka olduğu için lütfen çok fazla sostan sürmeyelim. Alt zemin için böyle yufkalar arasından sağlam olanlarını bulmaya çalıştım. Bir de hemen şunu belirteyim. Paketi açtıktan sonra yufkamız ince olduğu için lütfen üzerini güzelce örtün ki çok çabuk bir şekilde kuruyabiliyor. İç harcını ben zeytinli hazırladım ama sizler isterseniz beyaz peynir olabilir, çökelek olabilir, kıymalı, patatesli olabilir veya ıspanaklı hazırlayabilirsiniz. Hatta pırasa ile de hazırlayabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza göre hangisini seviyorsanız onunla hazırlayın. Evet, son yufkamı da bakın üzerine seriyorum. Son olarak üzerine sosumuzdan bolca serpiştiriyoruz. Malzeme listesini her zaman olduğu gibi videomun hemen altında bulabilirsiniz. Hemen size yufkamı da göstermek istiyorum. 800 gram böreklik ince yufka kullandım arkadaşlar. Evet, harcımı yine uç kısmına yerleştireceğim. Üzerini kapatıyorum harcımın ve rulo şeklinde sarıyorum. Böreğimizi akşamdan bu şekilde hazırlayıp dolaba kaldırabilirsiniz. Üzerini streçliyoruz. Böylece sosunu daha da güzel çekmiş olacak. Sabahleyin de kalan sosu üzerine gezdirip fırınlayacağız. Çıtır çıtır böyle taptaze bir börek olacak. Ben bu şekilde yaptım. İsterseniz yine böreklerinizi hazırladıktan sonra dondurucunuzda muhafaza edebilirsiniz. Üzerine sadece yapacağınız şey yeni bir sos hazırlamak ya da sadece yumurta sarısı da sürüp fırınlayabilirsiniz. Eğer sos hazırlamak isterseniz vermiş olduğum ölçüden tabii ki daha az bir miktarda hazırlayacaksınız. Çünkü sadece sosun içerisinde pişmesini sağlayacağız. Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz börekleri tepsime yerleştiriyorum. Tüm yufkalar bitene kadar bu şekilde hazırladım. Evet, şimdi bıçakla böreklerin üzerine iki tane kesik atıyorum. Verev olacak şekilde. Bu işlemi neden yapıyorum? Burası çok önemli. Üzerine sos dökeceğim için sosun böyle pişerken böreklerin içerisine girmesini, böyle daha da lezzetlenmesini, aynı zamanda kesiklerden hava aldığı için böyle kat kat çıtır çıtır bir börek olmasını istediğim için bu işlemi yapıyorum.
Böreğimiz hazır. Sosunu döküp fırına verebilirsiniz. Ama az önce belirttiğim gibi ben bu şekilde yapmadım. Böreğimi akşamdan hazırladım. Çünkü sabah kahvaltısında tüketmek istiyoruz. Üzerini streçleyip dolaba kaldırdım. Ve sabah kaldığım yerden devam ediyorum. Yalnız sosunuzu lütfen dolapta muhafaza ederken ağzı kapalı bir kabın içerisinde muhafaza edin. Çünkü içerisinde yumurta var. Bozulmasını istemiyoruz. Sosumu hemen bakın geniş bir tabağın içerisine aldım. Ve börekleri tek tek sosun içerisinde buluyorum. Arkalı önlü böyle sos her tarafına güzelce gelsin. Böreğimizden toplam 2 tepsi oldu. Evet, ikinci tepsi tabii ki bundan biraz daha küçük. Yaklaşık olarak 30 adet böreğimiz var şu an. Evet, şimdi sosumuzdan bir miktar kalıyor. Zaten kalmasını istiyorduk. Üzerine bakın, görmüş olduğunuz şekilde gezdiriyorum. Böreğimiz böyle bu sosun içerisinde ağır ağır pişecek. Yapımı o kadar çok pratik ki inanın pratik olduğu kadar da lezzetine hayran kalacaksınız. Eğer bizim gibi evde zeytin sevmeyen çocuğunuz varsa da böylece zeytini sevmeye bir adım atmış olacağız. Evet, şimdi bakın sosun her tarafına yayılmasını istediğimiz için de şöyle tepsiyi ileri geri sallayalım biraz. Böylece sos her tarafa yayılmış olsun. Evet, artık fırına veriyorum. Önceden ısıtmış oldum. 190 derecelik fırında pişireceğim. Bakın hafif pembeleşmeye başlar başlamaz çok güzel bir şekilde kabarıp böyle katları belirgin olmaya başladı. Evet, çok güzel bir şekilde sosuyla pişti artık. Nar gibi kızardı. Hemen fırından alıp ikinci tepsimi de fırına bıraktım. Sıra geldi arkadaşlar sunum kısmına. Şu an oldukça sıcak. Ben görüntüsüne dahi hayran kaldım. Evet, şöyle yumurtalı bir sos içerisinde piştiği için görmüş olduğunuz gibi çıkarırken bıçakla böyle kesikler atıyorum ki daha rahat bir şekilde dilimi alabileyim, börek dilimini. Evet, bakın hemen elime alıyorum. Yalnız çok sıcak arkadaşlar. Gerçekten elimde tutmakta zorlanıyorum. Biraz soğumasını bekleyeceğim bu yüzden. Muhteşem görünüyor arkadaşlar. Tadı da inanılmaz lezzetli. İnanın buradan tattırma imkanım olsaydı keşke ama maalesef yok. Evet, çıtırlığıyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Çıtır çıtır kat kat bir börek oldu. Hemen sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Katlarını daha yakından görmeniz için.
Biz çok sevdik. İnşallah deneyecek olan sizler de memnun kalırsınız. İnanıyorum ki tarif defterinizde yer alacak bir tarif. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur arkadaşlar. Eğer varsa yapmamı istemiş olduğunuz bir tarif, videomun yorum kısmına yazarsanız en kısa zamanda yapıp sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyarım. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.